10. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 115 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa 115 Dil Bilgisi 1, Bahçenizde nar ağacı. Kimi tatlı kimi acı. Gönüldeki derd ilacı. Ya bulunur ya bulunmaz deryalarda olur bahri. Doldur da ver içem zehri. Sunam gurbet elin kahrı. Ya çekilir ya çekilmez ah. Bu dörtlüklerdeki isim tamlamalarını bulunuz. Cevap. Bu dörtlükteki isim tamlamaları şunlardır. Nar ağacı, derd ilacı, elin kahrı. B. Bulduğunuz isim tamlamalarının türlerini belirleyiniz. Cevap. Bulduğum isim tamlamalarının türleri şunlardır. Nar ağacı, belirtisiz isim tamlaması. Derd ilacı, belirtisiz isim tamlaması. Elin kahrı, belirtili isim tamlaması. C. Bu isim tamlamalarının metindeki işlevlerini belirleyiniz. Cevap, bu isim tamlamaları iki ismin bir araya gelerek birbirlerinin anlamını tamamlamasıyla oluşmuştur. Derd ilacı ve gurbet elin kahrı cümlede sözde özne durumundadır. İkinci aşağıdaki parçada noktalama işaretlerinin kullanım amaçlarını belirleyiniz. İslamiyet'in kabulünden önce Türklerde baksı, kam, ozan, şaman gibi adlar verilen kişiler tarafından kopuz denen bir çalgı eşliğinde şiirler söylenirdi. Arı bir dil, hece ölçüsü ve dörtlük nazım birimiyle söylenen bu şiirler, Türklerin İslamiyet'in kabulünden önceki yaşayış ve kültürlerini yansıtmaktadır. Bu şiirlerde doğa, aşk, yiğitlik ve ölüm en çok işlenen temalardır. Koşuk, sagu, destan ve sav, atasözü bu dönemde görülen türlerdir. Cevap. Noktalama işaretlerinin kullanım amaçları kısaca şöyledir. İslamiyet'in kesme işareti özel ada gelen tamlayan ekini ayırmak için kullanılmış. Baksı, kam, ozan, şaman, tırnak işareti vurgulanmak istenen sözcükler için, virgül eş görevli sözcükleri ayırmak için kullanılmış. Kopuz, tırnak işareti vurgulanmak istenen sözcük için kullanılmış. Söylenirdi. Nokta tamamlanmış cümlenin sonunda kullanılmış. Arı bir dil, virgül eş görevli sözcükleri ayırmak için kullanılmış. Bu şiirler, virgül yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için kullanılmış. Yansıtmaktadır. Nokta tamamlanmış cümlenin sonunda kullanılmış. Doğa, aşk, yiğitlik, virgül eş görevli sözcükleri ayırmak için kullanılmış.
Temalardır. Nokta tamamlanmış cümlenin sonunda kullanılmış. Koşuk, sagu, destan, virgül eş görevli sözcükleri ayırmak için kullanılmış. Sav, atasözü yay ayraç sözcüğün eş anlamlısını vermek için kullanılmış. Türlerdir, nokta tamamlanmış cümlenin sonunda kullanılmış. Üçüncü aşağıdaki tabloda verilen cümlelerde altı çizili kelimeleri inceleyiniz. Bu kelimelerin yazımları ile ilgili kuralları belirleyerek tabloda belirtilen yerlere yazınız. Cevap. Koşuk örnekleri Kaşgarlı Mahmud'un Divanu Lugatit Türk adlı eserinde görülmektedir. Özel ada gelen tamlayan eki kesme işaretiyle ayrılır. Bu eserde Arapça ve Farsça sözcüklere yer verilmiştir. Deyimler ayrı yazılır. Kaşgarlı Mahmud, 11. Yüzyılda yaşamış bir Türk dilcisidir. Asır anlamındaki yüzyıl bitişik yazılır. Nefeslerde genellikle tasavvufi dünya görüşündeki vahdeti vücut ilkesi, tarikat kuralları konu edilir. Arapça Farsça tamlama biçimindeki sözcükler bitişik yazılır. Sevgi, aşk, ayrılık, özlem başta olmak üzere pek çok tema manilerde işlenmiştir. Anlam karışıklığını önlemek için uzun okunan A ünlüsü üzerine düzeltme işareti konur. Karşılıklı manilerde maninin kimin ağzından söylendiği belirtilebilir. Kurallı birleşik fiiller bitişik yazılır. Şiirin nazım biçimini ve nazım türünü tespit ediniz. Birleşme sırasında herhangi bir ses türemesi veya düşmesi olmayan yardımcı fiille kurulan birleşik fiiller bitişik yazılır. Nedim'in divan şiirine getirdiği yenilikler, Lale Devri'nin Osmanlı edebiyat ve sanatında bir neoklasisizm olarak gücünü hissettirmesine yol açtı. Birleşme sırasında ses türemesi veya düşmesi olan yardımcı fiille kurulan birleşik fiiller bitişik yazılır. Çözümlü cevap kağıdı 10. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa 115 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.